Hoş geldin. Burası Fal Hanem. Kanalımıza sefalar getirdiniz sevgili dostlarım. Bugün Aslan Burcu'nun niyetine, yani sana özel bir açılım sunacağız. Yani seni bekleyen mesajları kulak vermeni istiyor ve kahvenizin telvesinde gizli olan mesajları almanızı istiyorum. Evrene mesajlarınızı gönderin ve kaderinize kulağınızı verin. Hadi bakalım sevgili aslanlar, sizin için açılıma başlıyorum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanını açıyorum. Bakalım tüm güzellik seni bulsun, güzellikler hep daima senin olsun demek istiyorum. Ve şöyle sizin için fincanımın içerisindeki telveleri göstermek istiyorum. Hadi bakalım. Evet, harikasın. Hadi bakalım başlayalım. Sevgili aslan, yükselen aslan. Burada aydınlığa doğru adımlar attığını görüyorum. Uzunca bir yol uzadığını ve bu uzun yolun karşısında bazı sıkıntıların aydınlığa ve ferahlığa doğru erişim sağladığını görüyorum. Şimdi buradaki yollarda bazı kesişmeler, yolunuzun üzerinde bazı kişilerle kesişeceğiniz durumlar, bazen hayatınızdan bazılarını ayıracağınız ya da hayatınıza tekrar birilerini alabileceğiniz durumlar olabilir. Sevgili aslan, şöyle söylemek istiyorum ki sana, hayatında öyle bir kişiyle yolun kesişecek ki ilk yolumun üzerinde böyle bir yol oldu. Yol üstünde yol bu uzun bir yola doğru işaret eder. Evlilik ya da hayatınızda daha önceden kesişmiş olduğunuz ve evlendiğiniz bir kişiyle alakalı uzunca bir hayat sizi bekliyor demektir. Uzun, aydınlık, ferah bir hayatın ilerleyen zamanlarda güzelliklere ulaşacağını gösteriyor. Şöyle fincanın tam ağız kısmında çıktığını söyleyebilirim yol. Fakat yolda ara ara kesiklikler olmuş. Bu da ara ara tabii ki hani tatlı tuzlu olanlar, bazı sıkıntılar yaşanılabilir. Ama burada diyor ki eline bir anahtar almışsın, çözümünün sende olacağını söylüyor. Sevgili aslan, hayatında ne olursa olsun anahtar her daim hep senin elinde. Yani çözüm hep sende sunuluyor. O yüzden o çözümü eline alaraktan eğer bir şeyler yapmak istiyorsan yaptığın şeyler senin içinde öyle güzel bir aydınlığa yol açar ki bu yolda gerçekten ışığın kaynağının kendin olduğunun farkına varırsın. İlerleyelim bakalım. Fincanın daha derinliklerine doğru indiğimde burada arkadaşlar tek bir göz görüyorum ve sanki perde arkasından bakıyor. İşte bu da seni izleyen birilerinin var olduğunu gösterir bizlere. Gizli bir kişi, gizli bir karakter dışarıdan sana doğru odaklanmış ve seni izliyor. Fakat bunun kötü bir karakterde kişi olduğunu zannetmiyorum. Çünkü gerçekten iyi niyetle seni gözlemleyen birisi, gerçekten seni takdir eden bir kişi olduğunu görüyorum ben burada.
Takdir eden bu kişi gizliden gizliye sizi izleyerekten hatta kendisini size yakın hissettiğini düşünebilir. Hatta ve hatta sizi örnek karakterde bir kişi olarak görebilir. O yüzden burada sinsice izleyen bir kişi değil de tamamıyla size karşı çok böyle size güvenen bir kişinin olduğunu da söylemek istiyorum. Perde arkasından bakmış. Perde demek bazı şeyler onun için gizli, yani içindeki potansiyeli ortaya çıkaramadığı için sizin de özgüvenli lider vasıftaki yapınızdan yararlanmak isteyen bir kişi olarak görünür. Bu iyi bir yararlanma, tamamıyla size örnek bellemiş bir kişi olarak görünüyor burada. Harikasın, demek ki hayatında güzel insanlara güzel yoldaşlık ettiğini gösteriyor burada. Etrafında tabii ki iyi insanlar olduğu gibi kötü insanlar da olabiliyor. Çünkü zaman içerisinde kendince çok fazla kullanıldım diyebilirsin. Çok özür dileyerek söylüyorum. Af buyurun lütfen. Çok fazla kullanıldım. Her insan duygularımı kullandı, emeğimi kullandı, yaptığım şeyleri kullandı. Yani burada işte çoğu insanın hayatınıza girip sizden bir şeyler alması bazen sizi ciddi anlamda sarsmış olabilir. Sarsmasa bile bazen böyle üzülmüş olabilir. Geçmişe dönüp baktığımda bunları yapmazdım. Şu anki aklım olsaydı ben bunları yapmazdım diyebilirsin. Ama burada diyor ki yine de paylaşacağın şeyler, yine de konuşacağın geçmişle alakalı konuları tekrar yeniden gündeme getirirken birilerine bakın zamanında ben bunu yaptım ama siz benim yaptığım hatayı yapmayın diye uyarı mahiyetinde bir şeyler söylerken yine de kimleri uyardığınıza dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü bazen bazı insanlara böyle uyarılar verilmemesi gerekir. Çünkü yanlış anlaşılabilir ya da o onu, durumu, sizi sizden bilgi aldığını zannederek sizin geçmiş hayatınızı öğrenen kişilerin başkalarına yaymak istediği konular olabilir. O yüzden dikkatli olun. Kime ne anlatıyorsanız bu durumları aşmanız gerekir. Bir dolunay sürecindeyiz. Terazi burcunda bir dolunay ilerliyor sevgili dostum. Fincanın içerisinde görünüyor diye söylemiyorum. Tamamıyla astrolojik bir yorumu sizlere katmak istiyorum. O yüzden dolunaylara biraz daha dikkat edelim. Hak, hukuk, adalet işlerinde biraz daha kendinizi ön planda hissedebileceğiniz bir durum olabilir sevgili aslanlar. Fakat şöyle söylemek istiyorum ki Aslan burcunda kime güvenip kime güvenmeyeceği kısmında bazen böyle tam böyle <clears throat> boşluk anında hissettiği durumlar olabilir. Lütfen bu konulara dikkat edin. Aynı zamanda ben burada bir sandalye görüyorum. Sandalye sağlam bir duruş gösterebilmektir. Bir yerde de rahatlamak, konfor arayışında olabilmek. Şimdi koltuk sandalyeden daha rahattır. Ama burada diyor ki her şeyi deneyimleyerek gözettiğiniz bazı durumlar var. Bir şeyleri deneyimleyecek, kalitesini deneyimleyeceksiniz ki Aslan Burcu demek kalite demektir.
Bunu bizlere gösterir tabii ki. O yüzden sevgili Aslan burada hayatında birçok şeyi deneyimleyerek hayatını rahatlaştırmak ve konfor alanında bazı şeyleri ortaya koyabilmeyi sağlamaktır. Ve sen burada o kaliteyi, o konforu hayatına çekmeye hazırsın ve bunu deneyimleyerek öğreneceksin. Burada cadı şapkası takmışsın. Bu çok güzeldir. Bu çok güzel bir anlama gelir. Cadı demek şifa demektir. Şifalanmak, şifa enerjisinin varlığını bizlere gösterir. O yüzden bazen yaptığın cadılıklar seni şifalandırıyor. Bazen biz olup olmadık yerde bazı şeyler yapabiliriz. Güzel şeyler yaptığımız kadar bazen birilerini eleştirme içerisine de düşeriz. Fakat bunlar neden olur genel itibariyle? Çünkü çok fazla insanlarla bazı sıkıntılar yaşamışızdır ve bu sıkıntılar artık bizlere daha katı insan olmamızı sağlamış olabilir. Bu da eleştirel bir yapımızı ortaya koyar. O yüzden sevgili Aslan, artık bu saatten sonra birileri eleştirilecekse eleştirilecek. Bu senin hayrına ve şifana olacak bir şeydir. Bunu unutma. Fakat böyle kör kütük bam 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 vuracağım diye de tabii ki yeltenmiyoruz. Olaylar biraz daha bizim için farklı durumlarda olabileceğini söylüyor. Ve burada bir uçurtma. Uçurtma demek arkadaşlar özgürlüğe kavuşma, haneden uçup gitme, haneden ayrılma gibi durumlar da olabilir. Burada birini evlendirebilirsiniz, çocuğunuzu evlendirebilirsiniz. Bu olabilir ya da siz kendiniz evlilik arifesindesinizdir, bir şeyler yapıyorsunuzdur ve sonrasında evliliğe doğru adımlar atacaksınızdır. Bu gibi durumlar olabilir. Özgürlüğe doğru adımlar atmak. Nal görüyorum, nazara uğrayan bir yapınız var arkadaşlar. Burada at nalının olması genel itibariyle Türk mitolojisinde çok önemli bir yerdedir. Çünkü nazarın değmediğine inanılır. O yüzden kapı üstlerine asılır. Ve burada da nazara çok geldiğiniz için önlemler aldığınızı, bu önlemler dua edebilirsiniz arkadaşlar. Bazen bana soruyorsunuz, duanın enerjisi güzeldir. Ben büyüye inanmam. O yüzden büyü gibi şeyleri asla ve asla tasvir etmem ve fincanımın içerisinde de barındırmam böyle şeyleri. O yüzden mümkün olduğunca sizler de inanmamaya çalışın. Tabii ki kıskanan fesat insanlar olacaktır ama bol bol dua edin. Siz enerjinizi dualarla yükseltmeye, meditasyonlarla yükseltmeye çalışabilirsiniz tabii ki. İsminizde veya soy isminizde Fransa'nın F'si, Adana'nın A'sı, Edirne'nin E'si, Niğde'nin N'si. Bakın o kadar çok net çıkmış ki bu dört harf birbiriyle sanki bir halka oluşturmuş gibi bir hal var. Yani arkadaşlar burada bazı insanlar bir araya gelebilir. Bu insanlardan bir kişi siz olabilirsiniz ve arkadaşlar dışarıdan bir kişi öyle bir etki sunmuş ki bu dört kişi bir arada toplanmak zorunda kalmış. Yani dışarıdan birinin etkisi yüzünden bu dört kişi toparlanıyor, toplanıyor. Böyle bir durum olabilir.
Hadi bakalım hayırlısı diyelim inşallah. Arkadaşlar elinize suyu almışsınız, böyle sularken hani nasıl abdest alırken elimize suyu alıp şöyle bir yaparız, dirseğimize kadar böyle yıkarız ya. Aynı o hareketi yaptığınızı görüyorum. Dirseğe kadar elinizi yıkamaya çalışıyorsunuz. Elinizi bulandırmış ya da bazı işlerde zorunlu olarak o işe girmiş olabilirsin. O yüzden girmiş olduğum bu işinden artık temizlenme, aklanma, paklanma dönemine gelmiş. Birileri seni zorlukla bazı kendini bilmez durumlara sokmuş olabilir. Siz belki de ya bu iş bana hayırlı geleceğini düşünmüyorum ama gireyim bakalım bu işin sonunda ne olur derken belki de girdiğim bu işten tekrar hızlıca çıkmak istiyor olabilir ve bu durumdan hızlıca çıkacağını da gösterir. Aklanır, paklanırsın çünkü senin yaptığın herhangi bir şey yok. Tamamıyla bir zorlama ya da bir durumla alakalı o alanda var olduğunu göstermiş. Ama sen orada alnının akıyla çıkacaksın sevgili aslan. Ve şöyle senin için bir de tabağıma bakacağım tabii ki. Tabağımdaki telveler sana ne gibi mesaj verecek onu da yorumlamak istiyorum sevgili dostum. Umarım sevgili dostlar sizlere fayda sağlayabilmişimdir. Eğer bu fal sana dokunuyorsa fal haneme abone olabilirsin ve bir sonraki telvelerde de sizlerle tekrardan buluşmak beni mutlu edebilir. O yüzden sizlerle eğer bir aile olarak devam etmek istiyorsanız ve ben sizinle gerçekten devam etmek istiyorum. Sizler de bu kanalda olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videolara yorum yapabilir ve beğenebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım güzellikler olsun diyelim. Her şey güzellikle, güzel sonuçlarla sizlerle var olsun. Ve şöyle tabağımı da göstermek istiyorum. Lütfen şöyle bir tabağıma odaklanın. Yaklaştırdım ben ve hemen yorumlarını tabii ki yapacağım. Ve sevgili dostum, sevgili Aslan. Aslan burada diyor ki bir dönem kendi içine bazı kapanıklıklar yaşamışsın. Ne gibi kapanıklıklar yaşadığın tamamıyla sana bağlı bir durum. Ve bunun içerisinden çıkmak seni biraz daha zorlamış, zor süreçler yaşamışsın. Bazen çıkmak bile senin için zor bir süreci anlatmış olabilir. Fakat telvem dışarıya doğru akarken burada diyor ki sen bu durumdan güçlükle kalkmayı başarmışsın. Çünkü gücün kendinde olduğunu, kaynağın, güç kaynağının kendinde var olduğunun bilinci içerisindesin. Ve sen bunun için bir mücadele etmişsin. Ettiğin mücadelenin sonucunu almaya başlayacaksın. Ve burada diyorsun ki ben o çuvaldızını önce kendime batırdım. Çünkü ben neyin ne olduğunu kendimce netleştirmeye çalıştım. Netleştim ve yoluma devam ettim diyorsun. Ve burada bir öğreti içerisindesin. Kendin ne öğrendiysen başkalarına da onu öğretiyorsun. Bir öğretmen edasındasın. Gerçekten aslan burçlarıyla tanışın sevgili dostlar.
Bir öğretmen gibidir. Hani dış görünüşü de öyledir tabii ki. İyi bir beyaz yakalı gibi, iyi bir öğretmen gibi, öğretici gibi dururlar. O yüzden insanlar çoğunlukla, hatta sizler de belki söyleyeceksiniz, beni öğretmen zannediyorlar falan da diye düşünebilirsiniz. Gerçekten çünkü hani hem lider hem de öğretici kıvamda olduğu için gerçekten dış görünüşünde de bunu yansıtıyor. Ve şöyle devam ettiğimde bir kırlangıç görüyorum arkadaşlar. Kırlangıç burada mistik konularla alakalı kulak verdiğiniz bazı şeylerde, ibadetsel konularda, mistik konularda kendinize bir dönüşüm sağlayabileceğinizi gösterir. İnşallah güzel dönüşümler olacaktır. Ve burada birisi eğilmiş sizlere yemek yediriyor arkadaşlar. Bu da tabii ki sevgili Aslan Burcu için söylemem gerekirse birinin vereceği bir destek sana mutluluk verebilir, karnını doyurabilir, seni fazlasıyla tatminkar edebilir. O yüzden birileri eğer size karşı yardımda bulunmak istiyorsa, sizin yanınızda yer almak istiyorsa lütfen hayır demeyin. Bazen bazı şeylere de evet demek gerekir ve bu evet dediğiniz şeyler sizlere mutluluk getirebilir sevgili dostum. Ve bir yumurtanın yarısını görüyorum. Yumurta kabuğunun yarısını görüyorum. Bu da hayata artık yeni bir başlangıç yapmaya başladığını, senin için gün doğumunun yakın olduğunu ve geçiyor. O yüzden zamanı atlatma ve her ne olursa olsun cesaretlenerek yoluna devam etmen gerektiğini söylüyor. Seni durduracak, seni engelleyecek konumları lütfen artık geride bırak. Çünkü sevgili Aslan Burcu, sen öyle bir şey yapacaksın ki hayatta hiç olmadığın kadar kendi yolunu aydınlatarak devam ettiğin bir sürecin içerisinde ya da bir sürecin parçası olmaya devam edeceksin. Bu parça önemli bir parça. Sen bu yaşamın önemli bir parçasısın. O yüzden lütfen ne yapıyorsan kendin için yapmaya çalış. Ve şöyle bir de kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlarım bana neler söyleyecek. Onu da bir yorumlayalım isterseniz. Burada kartlarım Emma'nın günlüğü olarak kartlarım. Bazen soruyorsunuz çünkü kartlarımı. O yüzden ben de sizlere söylüyorum ve şöyle kartlarımı karıştırdım ve bakalım kartlar bana neler söylüyor. Kaderin bir müdahalesinin olacağını göreceksin. İlerleyen zamanlarda her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır dediğimiz kısım bizlere işte burada kaderin bir müdahalesinin olduğunu gösterir. Bu bir uyarı mahiyetindedir. O yüzden gidemediğiniz yolda ya da yapamadığınız bir şeyde sakın isyankarda olmayın. Çünkü onlar sizin hayrınıza olacak şeylerdir. Bazen diyorsun ki bazen içimi intikam bürüyebiliyor.
Bu birilerine karşı değil, zamana karşı bir intikam. Ben zamanla intikamlaşıyorum ve ben bir şeyleri yapabilmek uğruna bir başkalarının olması önemli değil. Yani siz başkalarıyla yarış halinde olmazsınız. Çünkü bilirsiniz ki Aslan Burcu kendi bir liderdir zaten. O yüzden sizin kavramınız zamanla olacak şey ve bir gerçek aşka sahip olduğunuzu düşünmüş olabilirsiniz. Ben gerçek aşkı buldum dediğiniz durumlarda yanlışlıklar yapmış olabilirsiniz. Bunlar toy zamanlarınızmış. 18 yaş ve üzerinde bazen böyle hepimiz ne yaparız? Gerçekten gerçek bir ilişkiyi bulduğumuzu zannederiz. Burada da sen öyle bir yanılsamalar yaşamış olabilirsin sevgili Aslan ama hayatında artık farklı konulara yön vereceksin. Bu konuda çok yorgunluk hissetmiş olabilirsin. Ne olursa olsun Aslan burcunu asla dışarıdaki insanlar üzmez. Kim üzer? Sevdiği insanlar üzer. O yüzden hani sen bu konularda geçmiş yaşamında ve aynı zamanda bazı ilişkilerinde yorgunluk hissetmiş olabilir. Basiretsizlikler yaşamış olabilirsin. Ama diyor ki senin yaşın 40'tan sonra artık olgunlaşmaya başladı. Senin dönüşüm noktan 40 olmuş sevgili dostum. 40 kere maşallah dediğimiz kısım sende o 40 yaşından sonrasına başlamış. Bazı beklentilerinin artık senin için farklı olduğunu görmüşsün. Benim beklentim farklı. O yüzden sizden hiçbir şey beklemiyorum demişsin sevgili Aslan. Ve şöyle sizin için 3 tane kart seçeceğim. Bakalım seçtiğim kartlardan birisi size bir işaret verecek. Ne gibi işaret vereceğini biz burada kendimizce göreceğiz. Ve siz hangisinde uyumlanıyorsanız kendiniz için lütfen bir kart seçin sevgili dostum. Ve şöyle senin için kart seçiyorum ve sen bu kartı bakalım nasıl, bu kart sana ne gibi şeylerde neleri gösterecek onu da görelim dilersen. Ve şöyle ilk kartımla başlayalım. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemdesin. Hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alacaksın. Çünkü özgüvenle ilerliyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Vallahi bir kart olsa ancak bu kart Aslan Burcu olurdu. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içerisinde ol. Dua et, şükür et, teşekkür ediyorum demek güzel bir kavramdır. Yaradan'a teşekkür et çünkü güzel gelişmeler var. İkinci kartı seçenler içinse seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güvenmen lazım. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu biraz daha zamana bırak. Serbest bırak çünkü sen ilahi akışta öyle güzel adaletler sağlanacak ki bu durum seni mutlu edecek sevgili Aslan Burcu. Korkulacak, endişe edilecek bir şey yok. Bakın zaten ne dedik?
Terazi dolunayındayız, pembe dolunaydayız ve bu bize hak, hukuk, adalet getirecek dedik ve bu şekilde size de geliyor. Üçüncü kartımızda zaferi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Zafer kazanılıyor diyor. Ve isteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilmeye başlıyor. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Ve blokajlar senin korkularından başka bir şey değildir. %100 istediğin her şey sana artık veriliyor. Zaferini kutla ve sana bir zafer geliyor diyor. Evet sevgili fal hanem dostları, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Her fincan bir mesajdır. Ama asıl yol iç gücünüze, iç güdülerinize güvenerek ve burada içinizdeki o yolun gücüne inanarak gidecek kişi de sensin. O yüzden kendince bir şeyleri başarmak ancak senin elindedir. Eğer dediğim gibi bu fal sana dokunduysa seni de bu yerde, bu kanalda, fal hanemde görmek istiyorum. Evet sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.